Ay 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 battı ortalık, battı, battı. Of.
Allah'ın cezası. Allah'ın cezası Songül. Şu ağzını bir tutsaydın ne olurdu sanki söylemeseydin.
Allah Allah. Sen sıkı tutsaydın ben de tutardım.
Sadreddin beni asla affetmeyecek. Asla.
Affetmeyecek tabii. Sen öldürmediğine dua et.
Hayatımı mahvettin ya. Ya şu hayatıma girdiğin günden beri hayatımı zehir ettin ya.
Ya İpek, İpek şundan bir kurtulalım ya. Bak şimdi polisler molisler gelir. Vallahi billahi hayatımızın sonuna kadar hapiste kalırız. Şşt, topla kendini. Sonra bana ne diyorsan de. Umurumda bile değil. Battı gitti ortalık zaten ya. Leş gibi oldu.
Ne yapacağız Songül biz bunu?
Bilmiyorum ki. Şuraya bir yere mi gömsek diyorum acaba?
Gömmekle mömmekle falan uğraşamayız. Atalım denize bitsin gitsin konu kapansın ya.
Aa, aa, aa. Kız senin aklın çalıştı ya. Aa, iyi hadi yürü.
Sadreddin keşke beni vursaydın ya. Beni keşke öldürseydin ya.
Anam başlayacağım şimdi senin Sadreddin aşkına ama. Hadi.
Songül sağa sola bakının değil mi?
Baktım baktım.
Gören neden olmadı.
Yok yok kimse kimse yok.
Aa, ay. Ah. Ne yapalım? Atalım mı şuraya?
Yani aslında burası iyi ama
Ama ne Songül?
ya buna bir taş bağlamak lazım ya.
Taşı ne yapacaksın?
Kızım bak görmüyor musun burası sığ. Bu suyu yedi mi şişer, şişti mi de çıkar ertesi gün.
Tamam, ne yapalım?
İşte benim bir taş bulmam lazım.
Taş kolay. Halat bulmak lazım asıl.
Hı. Sen burada bekle de ben iki dakika bir halat bulup geleyim, dur sen.
Songül saçmalama, nereye gidiyorsun beni cesetle tek başıma bırakıp?
Şşş, aa, kızım ne olacak? İki dakika bekle. Sık dişini ya. Bir benzinliğe gidip geleceğim.
Bak kaçıp gitmek yok. Sakın. Sakın.
Yahu yok, yok. Tamam. Bekle. Uyanık ol ha.
Ah. Songül neredesin kızım sen ya? Neredesin?
Ne oluyor lan? Ne yapıyor kadın orada öyle?
O yerdeki ne lan öyle?
Polis! Kıpırdama! Bırak o taşı!
Durun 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 sakın ateş etmeyin.
O taşı yere bırak dedim.
Tamam tamam bırakıyorum bakın. Bıraktım. Bıraktım.
Uzaklaş! Uzaklaş oradan!
Bakın yemin ederim ben öldürmedim. Göründüğü gibi değil.
Bak sen.
Anam yakalanmış geri zekalı kız. Allah kahretsin, şimdi yandık, şimdi bittik. Kızım Songül sen kaç.
Hadi bizi uğraştırma da adamı nasıl öldürdüğünü anlat bakalım.
Ben öldürmedim.
Kızım seni silahla ve cesetle bulduk. Sen neden bahsediyorsun?
Yahu ben öldürmedim diyorum. Neden anlamıyorsunuz?
Martabal okuma bize. Ne işin vardı o zaman orada?
Hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Bak maktulün kimliğini de tespit ettik. Hem senin sevgilinmiş. Sana bir şey mi yapmaya kalktı? Onun için mi öldürdün adamı?
Bakın, benim cinayetle hiçbir ilgim yok. Tamam mı?
Ya çocuk mu var senin karşında? Kimi kandırıyorsun lan sen?
Sen öldürmediysen kim öldürdü?
Songül yaptı. Songül Umman'ı öldürdü.
Ay evim evim güzel evim. Neydi o dün geceki sirk be?
Hı hı. Siz de sahnenin yıldızıydınız dün gece Songül Hanım.
Bir şey mi oldu dün gece?
Yok, bir şey olmadı.
Efendim, memur beyler sizi görmek istediler.
Ne oldu, hayırdır, bir şey mi?
Sadreddin Umman ve Songül Umman'ı emniyete götürmek için geldik.
Ben avukatlarıyım. Konu neydi?
Cinayet soruşturması.
Şimdi bittik işte.
Emniyete gidene kadar olanları anlatmak için iki dakikanız var.
Ya Sadrettin kadın avukat anlatsana.
Ya anlatacak bir şey yok.
Songül sen anlat lütfen.
Benim kocam İpek'in sevgilisi Selçuk'u vurdu. Konu bu.
Ne? Niye yaptın bunu?
Renksiz hayatıma biraz renk katmak için yaptım Sema.
Sadrettin, durum ciddi. Polisler niye sizi alıyorlar peki?
İpek yüzünden olabilir. Çünkü cesedi o yok edecekti ama yarım akıllı becerememiş, yakalanmıştır.
Cesedi İpek yok edecekti ne demek ya? Başka birini bulamadınız mı?
Ne bileyim ben de öyle ceza olsun diye.
Aleyhinde ifade verirse göreceğiz bakalım kime ne ceza olacak.
Dün gece İpek Özer'i Selçuk Erensoy'un cesedinin yanında bulduk. Bu ikisini nereden tanıyorsunuz?
Benim Selçuk dediğiniz adamla bir bağlantım yok.
Tanımıyorsunuz yani.
Ben şahsen tanımıyorum.
Peki İpek denen kızla?
O kocamın metresi olur.
Yani İpek hem kocanızın hem de Selçuk'un sevgilisiydi, öyle mi?
Evet, aynen öyle.
Maktul Selçuk Erensoy'la ne bağlantınız var?
Çok karışık.
Sen anlat. Biz anlarız.
Selçuk'u benim eski sevgilimin abisi zannediyordum. Ama sevgilisiymiş.
Bu İpek denen kız eski sevgiliniz mi?
Evet, ta kendisi.
Onun için mi öldürdün?
Müvekkilim kimseyi öldürmedi yalnız. Lütfen dikkatli konuşun.
İpek'le Selçuk'un sevgili olduğunu kocanız biliyor muydu?
Evet, öğrendikten sonra da ayrılmak istedi ama kız sülük olduğu için yapıştı adama, bırakmadı.
Sizce İpek Selçuk'u öldürmüş olabilir mi?
Evet, kesinlikle o öldürmüştür. Zaten onlar katil doğanlar gibi bir çiftti.
Bu İpek denen kızdan neden ayrıldınız?
Benim arkamdan dolap çevirdiği için.
Selçuk'la sevgili olması yani.
Elinizde cinayete dair delil var mı yok mu? Bence biz artık esas konuya gelelim.
Henüz delil yok. Ama sebep var gibi.
Sebep değil o. Varsayım sadece.
Peki İpek neden Selçuk'u sizin öldürdüğünüzü söylüyor?
Benim öldürdüğümü mü söyledi? Ay, çok pardon.
Evet.
Ay, Allah kuru iftiradan saklasın. Pes yani. Aklınca tabii ben hapse gireceğim, kocam da ona kalacak. Bak, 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 bak.
Yani maktul Selçuk Erensoy'u öldürdüğünüzü inkar ediyorsunuz, öyle mi?
Memur bey, benim adam öldürmekle, cinayetle ne ilgim olabilir?
Peki dün gece neredeydiniz?
Evde kocamla, ailemle birlikteydim. Ay bir sürü şahidim var.
Sadrettin Bey, İpek Hanım Selçuk'u karınız öldürdüğünü söylüyor. Ne diyorsunuz?
Songül cinayet minayet işleyemez.
Siz işleyebilirsiniz ama değil mi?
Ne demek istiyorsunuz?
Yani bir mafya ailesinin üyesi olduğunuzu tüm İstanbul biliyor. Sizin için cinayet işlemek sıradan bir olay yani.
Bugüne kadar hüküm giydiğim bir cinayet davası olmadı.
Ya bu ilk olursa?
Memur bey, sizce cinayeti ben işlemiş olsaydım o cesedi bulabilir miydiniz?
Nasıl geçti?
Bomba gibi.
Senin o gerizekalı sevgilin Selçuk'u benim öldürdüğümü söylemiş.
Sevgilim falan değil o benim.
Ay kapatmam, metresim, her neyse işte. Onu elime bir geçireyim, vallahi parçalayacağım. İbreti alem olsun. Görsün bakalım ne demekmiş iftira atmak.
Sen hala masum olduğuna inanmıyorsun ha Songül?
Tetiği ben çekmedim sonuçta.
Tamam tartışmayın. Polis İpek'le beraber cinayet silahını da bulmuş.
Bari onu denize atmayı becerseydi. Gerizekalı bu kız ya.
Silah ruhsatsız.
İyi ama senin elinde hala barut izi var. Seni adli tıbba yollarlarsa işimiz çok zor o zaman Sadrettin.
Bak Songül her şeyi inkar ediyor. Hem dün gece için de yanında çok şahidi varmış.
Yalan söylüyor.
Ha o yalan söylüyor, sen doğruyu söylüyorsun öyle mi?
Evet.
Kızım uzatma. Biz çözdük her şeyi. Selçuk Sadrettin'i öldürdü değil mi? İkinizin sevgili olduğunu öğrenince delirdi ve adamı öldürdü.
Hayır. Sadrettin yapmadı. Songül yaptı.
Bak Songül'ün öldürmek için bir nedeni yok. Ama Sadrettin'in öldürmek için nedeni çok. Hem adam mafya.
Songül yaptı diyorum. Songül yaptı.
Lan bir sus. Sadrettin'i az sonra adli tıpa göndereceğiz. Elinde barut izi çıkınca da böyle konuşabileceğim mi? Göreceğiz.
İpek bak Sadrettin'in yaptığını itiraf edersen sana yardımcı olabiliriz.
Nasıl bir anlaşma yapabiliriz mesela?
Ha şöyle ya. Sadrettin aleyhine ifade ver. Buradan elini kolunu sallayarak çık git.
Yoksa işbirlikçisi olarak yakayı sıyıramazsın.
Kızım bu işin şakası yok. Cinayete yardım ve yataklıktan en az on beş yıl yersin.
Tamam. Her şeyi itiraf edeceğim.
Serbestsiniz, gidebilirsiniz.
Nasıl ya? Suçlamalar düştü mü yani şimdi?
Evet düştü.
Oh Allah'a şükür. Sonunda adalet yerini buldu.
Ya dava?
Katil suçunu itiraf etti. Selçuk Erensoy'u İpek Üzer öldürmüş. İtiraf etti.
Bize bir saniye izin verir misiniz?
Müsaade edin vedalaşsınlar.
İpek niye yaptın bunu?
Sana yeterince zarar verdim. Benim yüzümden hapse girmene izin veremezdim.
Bir yolunu bulurduk İpek.
Sana yaptıklarımın bir bedeli olmalıydı Sadrettin.
Buyurun gidelim.
Her şeyin bedelini sadece bu kızcağız ödememeliydi.